Şöyle alın kağıt. Şöyle alın kağıt.
Allah zihin açıklığı versin.
Şöyle alın kağıtlarınızı.
Evet, tabanını arkadaşlar alsın.
Kartlarınızı alın. Dön kartlarınızı alın. Al. Tamam, dön istersen öyle. Ha, şöyle git. Al.
Bugün SAR T V olarak sizlere Veysel hocamızı ziyaret etmek için geldik. Öncelikle kandiliniz mübarek olsun. Yoğun stres ve biraz kaygı altındasınız biliyoruz. Sadece üç beş dakikalık olsa da biz size ziyaret edelim, en azından bir çekim de yapmış olalım dedik. Hepinize tekrardan ayrı ayrı başarılar diliyorum.
Merhaba SAR T V izleyicileri. Ee, şu anda Usta Kalemler Dershanesi'ndeyiz. Ee, Usta Kalemler Dershanesi'nin yöneticisi, Yönetim Kurulu Başkanı. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Evet efendim, merhabalar, kolay gelsin. İsmim Veysel, soy ismim Bilgen, tarih öğretmeniyim. Aynı zamanda Usta Kalemler'in idaresine bakıyorum. Ee, Usta Kalemler İdaresi olarak Erzurum'a eğitimin en iyisini sunmaya çalışıyoruz. En iyi kadroyla, en iyi yayınlarla, en iyi rehberlikle inşallah e, sene sonunda bütün öğrencilerimizin mutlu olmasına hep beraber şahit olacağız.
Hocam başarı oranınızı sorabilir miyiz?
Ee, şöyle, geçen sene iki yüz otuz öğrencimiz sınava girdi. Bunlardan yüz seksen dört tanesi üniversiteye yerleşti. Ondan sonra ek yerleştirmelerde de, e, ek yerleştirmelerde de, e, on civarında öğrencimiz girdi. Toplamda yüz doksan beş civarında öğrencimiz üniversiteye yerleşti. Dolayısıyla, e, başarı oranımız yüzde seksen beşler civarında şu anda.
yüzde seksen beşler oranında.
Evet. Bunların hepsi, e, velilerimiz özellikle görmek isterlerse isim isim liste liste hepsini rahatlıkla görebilirler.
Anlıyorum. Ee, veli, başarı oranı derken yaklaşık puanlama, ortalama, tıp fakültesi var mı? Hangi fakülteleri tutturabiliyorlar?
Geçen sene, geçen sene otuz bir öğrencimiz tıp fakültesine girecek puanı aldı. Bunun dışında eşit ağırlıkta da on altı öğrencimiz on binin altındaydı. E, otuz dört civarında hukuk fakültesi, otuz bir civarında, e, tıp fakültesi. Yani, e, ama artık eğitim sistemiyle beraber öğrencilerin seçiciliği de değişiyor. Mesela tıp puanı alıp da tıpa yerleşmeyen altı tane öğrencimiz var. Mesela altı binle, on bir binle, on dört binle, e, öğrencilerimiz tıpa yerleşmediler. Mühendislik istediler, onları mühendisliğe gönderdik. Dolayısıyla dediğim gibi velilerimiz dershanemize gelirlerse, kurum, kurumumuza gelirlerse hem bir çay hem bir kahve içme olanağı olur, hem de onlara geçmiş yıllardaki, e, altı yıldan beri Erzurum'a eğitimle ilgili yaptığımız bütün faaliyetleri teker teker anlatırız.
Anlıyorum. Bu kalabalıkta görüldüğü gibi öğrencilerimizde has safhada. E, peki kontenjan eksikliği var mı?
Şu, şöyle biz, e, altı yıllık bir kurumuz ama hiçbir öğretmen arkadaşımız altı yıllık değil. Bir defa bunun al-, ısrarla altını çiziyorum. Biz de çalışan öğretmen arkadaşlarımız on beş ile yirmi yıllık öğretmenler ve biz altı yıldan beri her yıl kayıt kapatmayı başardık. Hiçbir sene açığımız olmadı. Hem, e, L G S kur-, kursunda, hem T Y T kursunda, hem on ikilerde, hem on birlerde, hem mezunlarda, e, her yıl kayıtlarımız full. E, zaten velilerimiz bunu bilirler. Hatta bazı dostlarımız bize küsüyorlar. Niye bizim çocuklarımızı almıyorsunuz diye. Belli bir kontenjanımız var. O kontenjanı aşmıyoruz. Çünkü onu aştığımızda bu sefer de öğrenciyle ilgilenemiyoruz. Kontenjanımızın dışına mümkün olduğunca çıkmıyoruz. Sınıflarımız on dört ile on altı kişi arasında. Mümkün olduğunca bunu bozmamaya çalışıyoruz. Ama bazen çok elzem durumlar olduğunda, e, dediğim gibi, e, kontenjanı bir kişi, iki kişi aşabiliyoruz. Onun dışında aşma şansımız yok. Ve dediğim gibi, e, velilerimiz kuruma geldiklerinde, e, bunu zaten kendileri gözlerine rahatlıkla görebilirler.
Anlıyorum. Ee, bugün Regaib Kandili, öncelikle Regaib Kandiliniz mübarek olsun e, dileyim.
Evet. Kandilimiz.
E, tatlı ikramında bulunuyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Neler hissediyorsunuz?
Şöyle öncelikle tüm İslam aleminin kandili mübarek olsun. İnşallah Rabbim bu gece yapacağımız duaları kabul eylesin. Ben ayrıca öğrencilerim için e, dualar ediyorum. Her zaman ediyorum ama bu gece de edeceğim. Dediğim gibi Rabbim tüm İslam aleminin e, kandilini mübarek eylesin. Dualarını kabul etsin. İnşallah Rabbim ülkemize her türlü beladan uzak olsun. E, ben klasik hale gelen her kandilde, her bayramda e, klasik olan tatlı altıncı yılımız, altıncı klasikleşmiş diyelim artık. Tatlı ikramımız. Yani öğrencilerimiz için evet e, belki çok küçük ama önemi bizim için büyük. E, yoksa biz tatlı kısmına değil, önem kısmına daha çok önem veriyoruz. Dediğim gibi kandilimiz mübarek olsun. Tüm İslam aleminin kandilini kutluyorum.
Çok çok te- teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun, ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz tekrardan.
Sevgili izleyiciler, Usta Kalemler Dershanesi'nden hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Merhabalar, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Kolay gelsin, dersinizi bölüyorum.
Teşekkür ederim, estağfurullah. Ben Berat Özdemir.
Vedat Bey, e, Berat, Berat Bey e, nasıl, dersten memnun musunuz?
Berat.
Nasıl gidiyor?
Derslerden çok şükür elhamdülillah memnunuz.
E, dershanenizden memnun musunuz?
Dershanemden de memnunum.
Neler yapıyorsunuz? E, gün, gün akışını bir anlatabilir misiniz?
Şu anda gün akışımız öğleden önce kamp kitabı, öğleden sonra A Y T ağırlıklı ders çalışıyoruz. Yani A Y T'ye ağırlık verdik diyelim.
Merhabalar, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
E, Ben Buse Tuşik.
Usta kalemleri neden tercih ettiniz?
Çünkü eğitim kalitesi çok iyi. E, öğretim kalitesi olarak gayet iyi. Kadrosu da çok iyi. O yüzden burayı tercih ettik. Etüt olarak da gayet iyi.
Ee, öğretmenleriniz e, verimli ders sunabiliyorlar mı?
Kesinlikle, kesinlikle. Hepsi kendi branşlarında gayet iyiler. Bizde de zaten yükselmeler olduğu için gayet memnunuz dershaneden.
Peki e, derslerde şu anda dershanede, kütüphanede derslerinizi çalışıyorsunuz. E, verimli hale geldi herhalde, değil mi?
Kesinlikle. Zaten burada herkese masaları görüyorsunuz zaten. Herkes kendi olarak çalıştığı için konuşma falan da olmuyor. Yani herkes gayet yükselebildiğini düşünüyorum ben kendi açımdan.
Teşekkür ederim. Merhabalar, öncelikle seni tanıyabilir miyim?
Merhabalar, ben Alperen Tokyürek. Ee, Usta Kalemler on ikinci sınıf öğrencisiyim.
Usta kalemleri neden tercih ettin?
Usta Kalemler Erzurum genelinde gerçekten de e, hem güzel hem de güzel bir öğretim kalitesi olan bir kurum. Bu yüzden tercih ettik. Bundan önce diğer kurumlara da gitmiştim. Ama bu kurum gerçekten de hem eğitim kalitesi açısından hem de yer açısından gerçekten çok harika bir konumda.
Nasıl e, verim alabiliyor musun?
Gerçekten çok verimli, güzel.
Yani e, geçtiğimiz derslerle şimdiki dersler arasında değişiklik ne kadar? Yüzde kaç?
Şöyle, e, mesela şöyle diyeyim size. Diğer hocalar e, eğitimi şu şekilde verirken, atıyorum nasıl verirler? E, gelirler size öğretirler, ondan sonra giderler ama burada tamamen peşine düşme var. O yüzden burada daha iyi bir eğitim var.
Peki, teşekkür ediyorum.
Bir şey değil, sağ olun.